Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El kısmı thalithu el ismul mubhemu. Üçüncü kısım mübhem isim bölümüne geldik. Demiştik ya marifeler 5 tanedir. Damir ve alem bölümlerini işledik. O iki bölümü geldik. Üçüncü bölüm el ismul mubhemu. Mübhem isim. Hatta metinde demiştik, metni izah ederken mübhem isim iki kısımdır. İsm işaretler ve ism mevsuller diye. Hatta metinde hani ismi işaretlere örnek vermiştim. Fakat ism mevsuller vermemiş, biz onları da yazmıştık. Bakın işte şerhte de beyan ediyor. Diyor ve huve bu mübhem isim nev'ani iki kısma ayrılıyor. İsmül işareti ya ism işarettir. Bir de vel ismul mevsulu, bir de ism mevsuldur. İki kısma ayrılıyor. Her birinden bahsedeceğiz. Ama ismul işareti, ismul işarete gelince fehuve bu ismul işaret ma öyle bir isimdir ki vudi'a kullanılmış, o ism işaret ved'i yapılmış, yani bu ved edilmiş liyedulle delalet etmek için ala muayyenin, muayyen bir şey delalet etmek için kullanılır. Vudi'a kullanılır liyedulle ala muayyenin, muayyen belli olan bir şeye delalet etmek için kullanılır. Tabi bir vasıteti işaretin hissiyetin, hissedilen bir işaret vasıtasıyla. Ev maneviyetin ve de manevi bir şey, manevi bir işaret vasıtasıyla. Evet, hissedilen yani göz önünde olan manevi ise manevi de yani göz önünde değil, ona işaret ediliyor. Ve lehu elfazun muayyenetun. Mesela hani genelde mukaddimelerde hâzihi denilir. Orada daha kitabı yazmamışsa yani hâzihi o zihninde tasarladığı o manalar. Bak orada işaret manevi bir işarettir. Fakat hisseden şey mesela buradaki yazıyı göstersin dersin bak abu iki, bu iki demektir. Bu iki de yani böyle işaret. Bu hissi işarettir. Göz önünde olan göze görülene hissi işaret denilir. Yani göz önünde olmayan işaret yapıldığı zaman da buna da manevi işaret denilir. وَلَهُ أَلْفَاظٌ مُعَيَّنَةٌ. وَلَهُ bu ism işaret için elfazun bazı lafızlar var. Muayyenetun belli başlı lafızları var. Ve o lafızlar şunlardır. Hâzâ bu lil müzekkeril müfredi, müfred müzekker içindir. Ve hâzihi bu da lil müfredetil müenneseti, müfred müennese içindir. Ve hâzâni ve hâzeyni. Hâzâni bu da tesniye müzekker raf halidir. Hâzeyni bu da tesniye müzekker nasb ve cer hali içindir. Lil müsennel müzekkeri bu her ikisi tesniye müzekker içindir.
Ve hatani bu da tesniye müennes raf hali içindir. Ve ev hatayni bu da tesniye müennes nasb ve cer hali içindir. Bu da lil müsennel müennesi tesniye müennes içindir. Ve haulâi lil cem'i. Haulâi de cem'i içindir ama mutlakan. Yani nasıl mutlakan? Yani sevaun kâne, evet, sevaun kâne lil müzekkeri ev müennes yani ha. Ev lil müennesi. İster müzekker için olsun ister müennes fark etmez yani. Evet, ism işaret konusu böylelikle bitmiş oldu. Geldik ism mevsullere. Ve emmel ismul mevsulu, ism mevsula gelince fehuve, o ism mevsul ma öyle bir isimdir ki ism mevsul ne olduğunu anlatıyor. Ma öyle bir isim ki yedullu ala muayyenin, muayyen bu bir şey, bu da delalet ediyor ama bir vasıteti cümletin, cümle vasıtasıyla ev şibhiha ve o cümleye benzer. Yani şu bir cümle hani damirler, car mecrur ve zarflara şu bir cümle diyoruz. Tuzkeru ba'dehu elbettete. Tuzkeru bu cümle zikredilir. Ba'dehu yani ba'del ism mevsul. Bu ism mevsuldan sonra cümle gelir. O ve tusemma sılaten ve o cümle ki ism mevsuldan sonra zikrediliyor. Tusemma o cümle isimlenir. Sılaten o cümle sıla diye isimlenir. Ve o cümle ve tekunu olur müştemileten yani kapsayıcı olur. Ala damirin, bir damir içinde var. O cümlede bir damir var. O damir de yutabikul mevsule. İsmi mevsulle uyumlu bir damir. İsm mevsul müfred müzekkerse cümleden ona dönen damir de müfred müzekker olması lazım. İsm mevsul tesniye müennes ise cümlenin barındırdığı o damir de tesniye müennes olması gerekiyor. Ve yusemme aiden ve o yusemme o damir isimlenir. Aiden ona ait denilir. Yani o damir ism mevsula aittir. Ve lehu elfazun muayyenetun eydan. Ve lehu bu ism mevsul için elfazun muayyenetun belli lafızları var. Eydan nasıl ki ismi işaretinde belli lafızları vardı, ismi mevsulün de belli lafızları vardır. Ve o lafızlar şunlardır. Ellezî bu lil müfredil müzekkeri, müfred müzekker için kullanılır. Elleti bu da lil müfredetil müenneseti, müfred müennes için kullanılır. Ellezâni bu tesniye müzekker ama raf hali. Evellezeyni bu da tesniye müzekker ama nasb ve cer hali. Bak lil müsennel müzekker, bu her ikisi tesniye müzekker için kullanılıyor. Velletani evvelleteyni bu da lil müsennel müennesi. Elletani bir de elleteyni bunlar da tesniye müennes için kullanılır. Ama elletani raf halinde, elleteyni bu da nasb ve cer halinde.
Ellezine bu li cem'i zükuri, cem'i müzekkeri içindir. Ellâi, ellâti bunlar da li cem'il inâfi, cem'i müennesler için kullanılıyor. Evet. Vel kısmur rabi'u. Dedik ya hani marifeler beş kısma ayrılıyor. Birinci kısım damir kısmı, onu bitirdik. İkinci kısım alem bölümü, onu da bitirdik. Üçüncü kısım ismi mevsuldu. İsm mevsul bölümünü de bitirdik. Şimdi geldik dördüncü marifenin kısmına. Marifenin dördüncü kısmı el muhalla bil elif ve lami. Yani el muhalla el müzeyyenu bil elif ve lam. Elif lam kendisine dahil olunan, ki elif lam kendisinde bulunan isim. Bu da marifedir. Ve huve kullu ismin, ne kadar isim varsa iktaranet bihi el, el takısı bir o isimle beraberlik yapmışsa o feefadethu et-tarife ve ona tarif faydası vermişse diyoruz ki o isim de marifedir. Nahu raculun normalde er raculu elif lam geldi, onu marife yaptı. Kitaptı el kitap oldu. Gulamdı el gulam oldu. Cariyeydi el cariye oldu. İşte elif lam kendisine iktiran edip yani bitişip ve o elif lam onu tarif ediyorsa, ona marifelik kazandırıyorsa bu da marifelerin bir kısmıdır. Vel kısmul hamisu, beşinci kısım ve son kısım el ismul lezi, o isim ki udife idafe edilmiş ila vahidin bir tanesi minel erbaatil mütekaddimeti. Bu geçen dört tanesinden herhangi bir tanesine idafe edilen. Yani mesela örnek gulam kelimesini ele alırsak bu gulam kelimesi nekiradır. Ama bu saydığımız marifenin dört kısmından herhangi bir tanesine idafe edilirse o gulam da marife oluyor. Yani damire idafe edilse mesela gulamuhu gibi, aleme idafe edilirse gulamu zeydin gibi, ism mevsulla, ism mübhemden mesela ism işarete gulamu hâzâ, ism mevsullerden gulamu lezi, bu gibi şeylere idafe edilen o da marife oluyor. Evet. Vel kısmul hamisu, beşinci kısım el ismul lezi, o isim ki udife idafe edilmiş ila vahidin bir tanesi minel erbaati mütekaddimeti. Bu geçen dört taneden bir tanesine, yani o dört tanesi damir, alem, ism mübhem, bir de elif lam başında olan isim. Bunlardan bir tanesine idafe edilen isim o da marife oluyor. Evet. Bunlardan bir tanesine idafe edilmiş. O fektesebe ve elde ederse et-tarife, tarif de elde etmiş minel mudaf ileyhi. O mudaf mudaf ileyh'den tarif elde etmiş. Yani marifelik kazanmış. İşte ona da o da marife oluyor. Nahu gulamuke. Bu gulam kendisi nekiredir. Ama damir marifedir. Damire idafe edildiği için kendisi de marife olmuş. Yani bu mudaf ileyh burada mudafa tarif faydası kazandırmış.
Ve gulam Muhammedin mesela burada aleme idafe edilmiş. Ve gulamu hâzer raculi burada ism işarete idafe edilmiş. Ve gulamul lezî zârana emsi burada ism mevsule idafe edilmiş. Ve gulamul üstâzi burada eliflamlı bir isme idafe edilmiş. Evet. Ve a'rafu hâzihil ma'arifi ba'de lafzil celaleti, Allah lafzından sonra marifelerden en marifesi. A'rafu yani en marife olan hâzihil marifi. Bu saydığımız beş marife kısmından en marife olan hangisidir? Tabi ba'de lafzil celaleti. Allah lafzından sonra en marife olan ed-damiru damirdir. Sümmel alem, daha sonra alemdir. Sümme ismül işaret, sonra ism işarettir. Sümmel ismul mevsulu, sonra ism mevsuldur. Sümmel muhalle bi el, sonra kendisine eliflam bulunan o sümmel mudafu ileyha, sonra mudaf ileyh olan. Yani mudafu ileyha ilel mezkuret yani ha. Bu saydıklarımızdan herhangi bir tanesine idafe edilen. İleyha şöyle marif. O marifelerden bir tanesine idafe edilen sırası böyledir. Bunlardan bir tanesine idafe edilen hangisine idafe etse onun rütbesindedir. Ancak damire idafe edilen onun rütbesinde değil, bir rütbe alemin rütbesine düşer. Vel mudafu idafe edilen fi rütbetil mudaf ileyhi. Mudaf ileyhisinin rütbesindedir. İllel mudafe, ancak mudaf hariç. Mudaf, o mudaf ki ile damiri, damire idafe edilen hariç. Fe innehu, çünkü o damire idafe edilen, fe innehu o el mudafu ile damir fi rütbetil alemi. Damirin rütbesi değil, onun bir altı olan alemin rütbesinde olmuş oluyor. O hariç, onun dışında hangi isme idafe edilse, hangi isim bu marifeden bir tanesi idafe etse, idafe edildiğinin rütbesine geçiyor. Evet. Geldik nekireye. Bunu da işleyelim. Bu da bununla birlikte bir ders hani birleştirelim. Azdır zaten. En nekiratu, nekire nedir? Kale ve nekiretu nekire kullu ismin, ne kadar bir isim varsa, şai'in ve yaygın olan ne kadar isim varsa, evet, fi cinsi, kendi cinsinde yaygın olan. Mesela racul, Amr, Bekir, Halid hepsinde de kullanılıyor. Kendi cinsinde yaygındır. Yani la yahtassu has değil bihi, o cinse has değil vahidun bir kişi dun ahara, diğeri olmaksızın o kişi o cinse has değildir. Bihi yani bu cinse has değildir o kişi tek başına. Ve takribuhu yani ve takribuhu ilel fehmi, biraz daha anlamaya yakın olması için şöyle ifade edebiliriz. Kullu ma kullu ismin salaha uygun olan duhulul elif ve lam aleyhi. Elif lamın kendisine dahil olması salahiyeti olan, yani elif lam kendisine dahil olması uygun olan her isim ona nekredenir. Yani öyle bir isimdir ki ona elif lam dahil olabilir. Nahu mesela er-raculi vel feresi. Mesela raculun kelimesi elif lam dahil olmuş. Salahiyeti var. O zaman buna ne diyoruz buna? Nekire diyoruz. Racul nekiredir. Er-racul dahil olabilmiş. Feres nekiredir çünkü elif lam dahil olabilmiş. El feres olmuş yani.
Ve akulu şerhe geçiyoruz. En nekiretun nekire hiye kullu ismin, her isim ki vudi'a konulmuş, yani kullanılıyor ama la liyehusse vahiden, bir kişiyi has kılmak, bi ayni o kişi kendisi onu has kılmak, min beyni efrad cinsi, o cinsinin fertleri arasında sadece bir kişi has kılmak için değil. Bel liyesluha uygun olması için konulmuş, itlaku onun istimaluhu yani onun kullanılması ala kulli vahidin, her bir kişiye kullanılması salahiyeti olan kim varsa, o isim kime kullanılabiliyorsa herkese kullanılır yani. Belli bir şey has değil. Ala sebil bedeli. Mesela bedel cihetiyle. Mesela raculun yerine mesela öyle ismi Ahmet'tir. Ahmet kaldır ona bedel, onun yerine raculun de diyebiliyor musun? Eğer diyebiliyorsan tamamdır. Sıkıntı yok. Halid için, Bekir için, Amr için, Zeyd için, artık kim için onun kendi ismini kaldırıp bu ismi ona kullanabiliyorsan o zaman bu racul nekredir. İmrat mesela nekredir. Fe innel evvele birincisi bu racul yesihu uygundur. İtlakuhu racul isminin kullanılması ala kulli zekerin bütün erkekler ki baliğin ergenliğe ulaşmış min beni Adem'e. İnsanlardan ergenliğe ulaşmış bütün herkes için racul ifadesi kullanılabiliyor. O zaman bu racul nekiredir. Ve thani ikincisi yani bu imraat yesihu uygundur. İtlakuhu bu imraat kelimesinin kullanılması ala kulli unsa bütün müennesler ki baligatin ergenliğe ulaşmış bütün müennesler için kullanılabilir. Hepsine imratun ifadesi kullanılıyor. Min beni Adem insanoğullarından yani ergene ulaşmış her kadın için imratun ifadesi kullanılıyor. O zaman bu imratun nekiredir. Ve alametun nekireti. Nekirenin alameti nedir peki? Bir ismin nekire olduğunun alameti nedir? En tasluha uygun olmasıdır. Li en tedhula aleyha el. Li en tedhula senin dahil etmen. Faali işlemse ente. Sen dahil etmen. Aleyha o nekire isme. El takısını dahil etmen. Eğer uygunsa evet pardon tedhula ente değil. Tedhula fiil bu el faildir. Bak tekrar söylüyorum. Mualametun nekireti. Nekirenin alameti en tasluha uygun olmasıdır. Li en tedhula dahil olması aleyha o nekireye el. El takısının dahil olması uygunsa demek ki bu alametteki nekiredir. Ve tuessira ve tesir edebiliyorsa o el takısı tesir edebiliyorsa tuessira bu fail hiyedir ele dönüyor. Bu el tesir edebiliyorsa fiha o nekirede Evet. Fiha yani bu nekirede o el takısı tesir edebiliyorsa et tarife. Tarif tesiri yapabiliyorsa o zaman böyle bir kelime gördüğümü bil ki o nekiredir. Nahu mesela raculin. Racul mesela. Fe innehu bu racul, fe innehu bu racul ismi yesihu uygundur duhulu el aleyhi. Buna elif lam dahilması uygundur. Er racul diyebilirsin. Ve yu'essiru tesir ediyor fihi bu raculda et-tarife ve tarif tesir ediyor. Ve yu'essiru duhulu el. Elif lam dahilması tesir ediyor fihi bu raculda tesir ediyor. Et-tarife tariflik tesiri yapıyor. Yani onu marife kılıyor er-racul olduğu zaman. Fetekul mesela er-raculu dersin. Bak marife oldu yani ya. Ve kezalik mesela gulam ve cariye ve sabi ve kezalik gulamun ve cariyetun ve sabiyyun ve fetatun ve muallimun. Bunlar hepsi öyledir. Muallimin de diyebilirsin, muallemin de diyebilirsin, fark etmez. Fe inneke sen tekulu dersin el gulamu vel cariyetu vel sabiyyu vel fetatu vel muallimu. Hepsi de diyebiliyorsun ya. O zaman bu gösteriyor demek ki bu nekiredir. Elif lam alabilme salahiyeti olan, elif lam kendisine dahil uygun olan her isim buna nekire diyoruz yani ha. Evet, böylelikle bu konuda bitmiş oldu. Babul Atfi konusuna geldik. Burada kalsın. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.